Örnek soru. Bir soy ağacı verilmiş. Buna göre K bireyinin baskın fenotipli olma olasılığı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diyor. Şu K bireyini e, anne ve babası e, babası beyaz, annesi ise soy ağacında koyu renkli olanlar, bak çekinik e, karakterleri gösteren fenotipli bireyler. Hmm, Beyaz olduğuna göre yani çekinik değilmiş, baskınmış. Babasının e, anne ve babası da aynı şekilde baskın. E, çekinik çocukları olduğuna göre küçük a küçük a olacak. Biri anneden biri babadan geleceği için biri anneden biri babadan geleceği için anne ve babası büyük A küçük a olacak. E, K'nın babası da ya büyük A büyük A ya da büyük A küçük A, yani ya, ya homozigot ya heterozigot, sonuçta baskın olacak. Ee, annesi koyu renkli olduğu için e, resesiftir. K bireyinin hangisi olabilir diyor. O yüzden ne yapacağız? İki olasılık var. Mendel kuralına göre olasılığın bir olasılığın aynı anda iki farklı yoldan görülme olasılığı her birinin tek tek bulunup toplanmasına eşittir. Ee, büyük A büyük A küçük A küçük A, yani şu ya büyük A büyük A olabilir ya büyük A küçük A olabilir ya. Büyük A büyük A ile büyük A küçük A küçük A'yı, yani iki, iki homozigot, biri baskın biri resesif olan karakteri çaprazlıyoruz. Ve dörtte dört, yani hepsi tamamen ne olur? Büyük A küçük A olur K biresinin olma olasılığı. Eğer heterozigotsa K'nin babası, yani heterozigot büyük A küçük A ise yine küçük A küçük A ile çaprazlayınca ne oluyor? O zaman da büyük A küçük A büyük A küçük A iki tane küçük A, yani yüzde ellisi heterozigot, yüzde ellisi de resesif olma olasılığı var. K'nın durumu o zaman her iki olasılığı toplarsak dörtte dört bölü iki bölü dört, yani dört artı iki altı bölü dört üç bölü iki olmuş olur.